Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli izleyenlerimiz, geçen hafta İslam ahlakı dersimizde iki üç haftadır üzerine durmuş olduğumuz meselenin yine son olarak üzerinde durmak suretiyle hayatımıza yönelik nasıl bir uygulama üzerinde olmamız gerektiğini ifade etmiştik. Üzerinde durduğumuz konu büyüklerin takdim edilmesi, öne geçirilmesi, bir ortama girildiği zaman da o ortamda evvela kimin ile musafaha yapılacağı, sağdan mı başlanacak, soldan mı başlanacak, yoksa en büyük olandan yaş itibariyle veya ilim itibariyle eşit olandan mı? Bunlar üzerinde konuşmuştuk. Fakat geçen hafta son kısımda Allah'a saygı duymanın bir alameti olarak üç kişiye saygı duymak, Allah'ın kendisine duyulan saygının bir ifadesidir diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisini okumuştuk hatırlarsanız. Onlardan biri de yaşı itibariyle efendim artık yaşlılık diye tabir ettiğimiz döneme gelmiş ve belki takatten kesilmiş, belki kesilmemiş, ilmi var, yok hiç fark etmez. Yaşlı bir Müslümana saygı göstermek, ikram etmek demiştik ve yine konuyu buradan ele almıştık. Şimdi bugün biraz daha farklı bir mesele üzerinden konuyu ele alma gayretinde olacağız. Bizim Müslümanların Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve Allah'ın Celle Celaluhu, yani genel manasıyla İslam'ın insanlara ne şekil davranmamız gerektiğiyle alakalı tam olarak bilgi sahibi olmadığımız için veya bilgi sahibi olsak da, burası önemli, menfaatsel yaklaştığımız için saygı duymamız gerekenlere karşı tavırımız hatalı olabiliyor. Saygı duymamamız gerekenlere karşı ise tam tersi çok saygılı davranabiliyoruz. Bunun temel sebebi bir, Efendimizin aleyhissalatü vesselamın, yani İslam'ın bu konudaki belki talebini bilmiyoruz veya yine ifade ediyorum, menfaatten kaynaklı bir yaklaşım söz konusu olabiliyor. Maalesef insanoğlu menfaati olmadığı insana karşı tavırlarında, yani kendisinden bir beklentisi olmadığı, madde itibariyle, makam mevki itibariyle, kendi hayatına dair bir katacağı değer görmediği kişilere karşı son derece sert olabilir. Umursamaz bir hal içerisinde olabilir. Ya bu noktada çok efendim bananecilik üzere hareket etme durumu içerisinde olabilir ki maalesef oluyor. Fakat az buçuk menfaati olduğu zaman da bir bakarsınız sinirli olan, normalde tahammülsüz olan bir insan biraz böyle menfaatinin olduğu kişiye karşı son derece sabırlı ve tahammüllü bir hal üzere olabilir. İşte burada İslamiyet'in bizden beklentisi nedir? Bunu ifade edecek bir Rivayet burada geliyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın bir hareketi üzerinden yola çıkıyoruz. O da annemiz de radıyallahu anh'a Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir ifadesi üzerinden bu hareketini açıklıyor. Şöyle bir hadise: Merra biha sail fe'atatuhu kisraten. Kendisine bir dilenci uğramış. Efendim belli bir şey talep etmiş. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a ona da bir efendim karşılık olarak ekmek parçası vermiş. Ve o da gitmiş. Ve marra biha raculun aleyhi thiyabun ve hey'e feaq'adethu feekele fekile leha fi zalik. Daha sonrasında başka bir talebeden gelince ona da oturmasını söylemiş. Fakat aradaki fark şu: en son gelen kişinin elbisesi gayet güzel. Bu noktada bakıldığında bir dilenci konumunda değil. Yani üstü başı yırtık bir vaziyette veya kirlenmiş, sokakta kaldığına dair bir alamet yok. O kişiyi de oturmasını söyleyince ona şöyle söylenmiş. Yani ya Ayşe radıyallahu anh, siz daha önce gelen kişiye ekmek parçası verdiniz, gönderdiniz. İkinci gelene ise hani oturttunuz, ona ikramda bulundunuz. Efendim yemek yemesini istediniz, talep ettiniz. Neden ikisine farklı şekilde davrandınız diye bir soru sorulmuş. O da buyurmuş ki radıyallahu anh'a enzilun nase menazilehum. İşte burası önemli bir ifade. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu ifadesi hayat düsturu olması gereken bir efendim sözdür bu. Yani insanın gerçekten hayatının merkezine koyması gereken ifade kalıplarından insanlara makam ve mevkilerine göre davranın. Bu insanları ayırmak değil, menfaatsel bir yaklaşımdan bahsetmiyoruz. Fakat herkesin makamı ve mevkisi ayrı olabilir. Bu talebe açısından da böyledir. Efendim hoca açısından da böyledir. İş adamı açısından, işte muhasebeci açısından vesaire. Nasıl bunu ifade edebiliriz? Gerçekten her insana aynı şekilde saygı göstermek haddi zatında adalet göstergesi değildir. Hani deriz ya mesela kadın erkek eşit midir? Eşittir denilir. Eşitlikte adalet var mıdır? Yoktur. Adalette eşitlik vardır. İki farklı cinsin, iki farklı cinsin kendisine yapılacak olan muamele farklı olmalıdır. Aynı şekilde davranamazsınız. Hazreti Ayşe'nin ifadesi şu: bu gelen kişinin dilenci gibi bir konumu yok. Yani bir para talebinde yok ama bunun da bir ihtiyaçlık durumu söz konusu. Bunu yedirmek efzaldir. Diğeri ise yedirseniz bile, ki bugün bununla karşılaşıyoruz. Efendim evsiz kalmış, dışarıda kalan insanlar var. Kendilerine ev yapılıyor ama yine dışarıda kalmak istediklerini ifade ediyorlar. Kendileri için yapılan eve girmiyorlar. O zaman onlara yapılacak iyilik başka türlü olmalıdır. Yani kişiye göre bu talebe açısından da böyledir. İlgilendiğimiz insanların kapasitesi farklı olabilir. Herkes aynı şekilde olacak diye bir durum yok. Şeyh efendilerin hayatlarına baktığımız zaman da gerçekten insanlara farklı davrandıklarını görürsünüz. Ne anlamda?
Kimileri naz çeker, kimileri o kadar sağlam bu kapıya efendim dayanmıştır ki, isnat etmiştir ki kendisini. Şeyh Efendi ona fırça çekse o fırça onu daha çok bu kapıya yaklaştırır tabiri caizse. Ama kimileri de vardır, o kadar hassastır, o kadar naziktir ki bir yanlış yapmıştır fakat Şeyh Efendi ona o yanlış neticesinde azar çekse, tabiri caizse onu sert bir dille uyarsa o hemen bu kapıdan uzaklaşacaktır. İşte burada insanlara makamlarına göre, mevkilerine göre, kişiliklerine göre davranmak dediğimiz hadise ortaya çıkmış oluyor. Yoksa burada kastımız şu değil. Ya insanların arasını ayırt edelim. Efendim hayır. Burada Allah için bu yapılacak. Zaten en temel niyet bu. Menfaatsel bir yaklaşım değil. Yani belki size çok çok faydası olan bir insan olabilir. Fakat makam itibariyle bir başkasından daha bu noktada az bir konumdadır. O zaman ona karşı da tavrımız diğer kişiye tavrımızdan daha farklı olmalıdır. Belki saygı anlamında, hürmet anlamında daha az seviyede olmalıdır. Şimdi burada bir kez daha şunu ifade ettiğimizde bir hafız efendiyle karşılaştınız, bir hafız olmayanla karşılaştınız. Geçmiş hadisteki üzerinden konuşacak olursak. Hafız olana olan saygımız daha farklı olması lazım. Bu insanların arasını ayırt etmek değil. Yani bu insanların makam ve mevkilerine göre ve hüsnü zannımız üzerinden, hadisler üzerinden Allah katında değerli olana değerini göstermek üzerinden hareket etmemiz. Niye? Hadiste bu açık açık ifade edilmiş. Bu hafızın kafasında Kur'an-ı Kerim var. Sen bunun yanında belki ayaklarını dahi uzatamazsın. Niye? Kafasında amel eder etmez o ayrı bir husus. Fakat efendim saygı duyulmasını istiyor Allah Celle Celaluhu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. E dolayısıyla saygı duyacaksın. Ona göre halini, hareketini. Kendi çocuğun da olabilir bu. Diğer çocukların arasında adaletsizliğe kaçmadan saygı ve sevgi gösterilecek. Şimdi yaşadığımız dönemde maalesef, maalesef bunu özellikle ifade etmek durumundayız. İnsanlara makamlarına ve mevkilerine göre yani olması gerektiği şekilde davranılması söz konusu olmuyor. Şunun altını üstünü çiziyorum. Makam ve mevki derken burada efendim işte vali olmuş, o olmuş, bu olmuş, diğeri gariban halk, bunu kastetmiyorum. Yani Allah katındaki değerleri üzerinden, toplumdaki efendim saygı duyulacak konumları itibariyle bunu söylüyorum. Bu illa bir yerde görevli olmasına gerek yok. Toplumda saygı duyulan bir insan olabilir. Ahlakıyla, dürüstlüğüyle, kişiliğiyle bu adama göstereceğimiz tavır başka olmalıdır. Yani normal bir adam efendim e, aldığı borçları ödememekle maruf, meşhur, insanlara karşı yalanı olan bir adam sizden bir para istediği zaman da ona karşı red cevabını usulünce verebilirsiniz. Hafif belki insan sert olabilir vesaire ama gerçekten dilenci olmadığını bildiğiniz, gerçekten insanlara karşı bu noktada hassas olduğunu bildiğimiz bir insan bizden bir şey istediği zaman da diğer kişiye davrandığınız gibi davranamazsınız. Niye? Bu adam farklı çünkü. Bu adam böyle bir adam değil. Ona o zaman nasıl davranmamız gerekiyor? O şekilde en uygun nasılsa, İslam nasıl istiyorsa o şekilde nazik bir üslupla. Umarım bunu anlatabilmişimdir. Yani makamsal anlamda madde makamı itibariyle saygıdan bahsetmiyoruz. Bunun altını üstünü çiziyorum.
Şimdi yaşadığımız dönemde sosyal medyanın varlığıyla birlikte birçok problem ortaya çıkıyor. Bu problemlerden biri de haddi zatında insanları tanımadan onların peşinden gitmek, onları beğenmek, onlara karşı hayranlık duymak şeklinde ortaya çıkıyor. Yani milyonluk takipçisi olan bir insan hemen bizim katımızda çok değerli bir insan statüsünde oluyor. Dolayısıyla kendisiyle beş dakika dahi geçirmediğimiz, sadece kamera önünden kendisini gördüğümüz, kamera önünden kendisini gördüğümüz, sadece belli ifadeler üzerinden, yapmacık belki hareketleri üzerinden kendisine karşı saygı duyduğumuz, belki sevgi beslediğimiz insanlar tezahür etti. Bu da ciddi bir problemi ortaya çıkardı. Yani insanlar sadece kamera önlerinden birilerini beğenip peşlerinden gitmeye başladılar. Halbuki bu kimselerin ahlaki noktadaki durumları, zafiyetleri, karakterleri, kişilikleri gerçekten topluma olan faydaları bilinmeden bunlar olmaya başladı. Ve neticesinde belki hayran olduğumuz, belki milyonlarca takipçisi olan kişinin, o efendim sosyal medya fenomeninin hayatına şöyle bir beş dakika giriş yaptığımızda haddi zatında yalnız kaldığındaki tavırları, hareketleri veya kameranın olmadığı yerlerde insanlarla olan ilişki ve münasebetlerinin çok da hoş olmadığını müşahede etmiş olacağız. Dolayısıyla o hayranlığımızdan uzak kalmış gibi bir durum söz konusu olmuş olacak. İşte buradaki problem, her iki kimse açısından da problem var. Nedir? Sosyal medyada veya sosyal hayatta ön planda olan kişiler ve onları takip eden kişiler. Onları takip edenler bilmeden o kimselere uyuyor, kılığından, kıyafetinden, tavırlarından, şekillerinden, şemaillerinden etkileniyor. Onları hayatına alıyor. Halbuki o kimse yanlış bir kimse, Allah katında onun pek bir makbuliyeti yok. Onu örnek almak insanı menfi manada, olumsuz anlamda etkiliyor. Diğer kimse üzerinden meseleyi aldığımızda sosyal medyada milyonlarca takipçisi olan bir genç düşünün. yirmi yaşında, yirmi beş yaşında. Bu adamın duygularının ne derece efendim olumsuz anlamda kuvvetlendiğini bir insan mülahaza ettiğinde gerçekten hayretler içerisinde kalabilir. Nasıl bir kibir söz konusu olabilir? Nasıl bir tanınmışlık ve bu tanınmışlığın getirdiği bir kendine karşı özgüven hali söz konusu olabilir? Burada da onun açısından en büyük tehlike takipçileridir. Neyi kastediyoruz takipçileri? Onun daha çok sapıtmasına sebep olurlar. Dünyada en büyük problemlerden birisi fanatizmdir. Yani insanın efendim bir insanın peşine veya bir kurumun, bir takımın peşinde efendim günlerini, saatlerini, hayatını adayacak şekilde yaşamasıdır. Ve bu Allah katında karşılığı olan bir durumda değil özet olarak. Dolayısıyla yani Allah'ın kendisine sevgi beslenilmesini istediği bir şey değil. Özet olarak burada En büyük problemlerden birisi insanların kendilerine teveccühü neticesinde kişinin Allah muhafaza sapıtması meselesi. Niye? Layıkıyla kendisine davranılmadığı zaman da kişi, layıkıyla kendisine davranılmadığı zaman da kişi, özellikle yersiz övüldüğü zaman da efendim yani övgü öyle bir şeydir ki insan yapmadığı bir şeyden bile övüldüğü zaman da ondan lezzet alır. Bir iş sizin üzerinize kaldı. İşi yapan arka plandaki ikinci, üçüncü, üçüncü, dördüncü şahıslar. Fakat iş siz üzerinden değerlendiriliyor ve size kalmış. İnsan bunu ben yapmadım, onlar asıl bu işin failidir demekten bile içtinab eder, sakınır. Kendi yapmadığı bir şeyle bile övünmekten haz alan bir insanın kendi yaptığı ile efendim kendisi methedildiği zaman da nasıl bir hale evrilecek? Bir video çekecek, milyonlarca izlenecek, beğenilecek. Efendim sözü üzerinden toplumlar ayağa kalkacak. E bu insanlar açısından en büyük fitne ve en büyük efendim ahirete yönelik tehlike diğer insanlardır. Kendisini şartsız, koşulsuz takip edenler, izleyenler, onun hareketine göre şekil alanlardır. Bu çok acayip. Herkes kendini bildiğinde aslında bu yanlışa düşmez. İnsan men arafa nefsuhu sözü kabilinden kendini bildiğinde kendine gelen övgüler, metü senalar karşısında şunu söyler. Ya ben böyle değilim. Bu insanlar beni hakikatte tanımıyorlar. Bu insanlar beni yanlış tanıyorlar. Dolayısıyla efendim İmam Azam rahmetullahi aleyh ile alakalı rivayet edilir. Kendi kılmadığı namazları kıldığına dair bir haber kendisine geldiğinde, işte falanca zat şu kadar gece namaz kılıyormuş diye onun hakkında bir metü sena duyduğunda kendi kendine şöyle bir muhasebe söz konusudur. Yahu ben böyle bir namaz kılan birisi değilim fakat toplumda böyle bir şey yayılmış, benimle alakalı böyle bir durum varsa o zaman kılmak durumundayım, İnsanları yalancı çıkartamam şeklindeki o düşüncesiyle namazların tabii ki rıza eliyle kılınması durumu söz konusudur. Ama bugün falanca kişi hakkında özel hayatında her türlü yalanı varken, şeriatsızlığı varken, sahtekarlığı varken insanlar onu iyi biliyor olmasından kaynaklı ister istemez kendisine insan paye biçmeye başlıyor. İşte problem burada. Kendini tanımamaya başlıyorsunuz. Bu sefer kendi kendinizi kendiniz tanımlamıyorsunuz da insanların sizi tanımlaması üzerinden değerlendiriyorsunuz. Ya ben yalnız kaldığımda iyi bir adam değilim örnek olarak söylüyorum. Fakat insanlar beni methediyorlar. Onlara kanmaya başlıyoruz. Bu sefer işte helak sürecimiz maalesef Allahu alem efendim hızlılaşıyor. Onun için insanın hayatında kendisini uyaracak, yol gösterecek, yanlış yaptığını söyleyecek, bak burada hatalısın diyecek dostlara, arkadaşlara ihtiyacı var. Kendisini devamlı öven, pofpoflayan, devamlı surette doğrusun diyen, alkışlayan, tabir caizse şakşakçılardan uzak kalması gerekir ahiretinin kurtulması açısından.
Şimdi burada özellikle şunu ifade etmek lazım. Sevgi ve nefret noktasında işte burada yine problemlerimizden bir tanesi ortaya çıkıyor. Dengesizlik, yani İslam'ın istediği o mutedillikten uzak bir konumda karşı karşıya kalıyoruz. Mesela az önce ifade ettiğim gibi sosyal medya üzerinden olabilir, sosyal hayatlar olabilir. Genelde menfaatsel bir insanlarla iletişim ağımız olduğu için burada menfaat gördükçe muhabbet besleme durumu söz konusu olur. Efendimizin çok acayip bir hadisi var. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ahbib habibeke diye başlayan hadiste buyurur ki efendim hevnen ma, sevdiğini sevdiğini az sev. Ne demek sevdiğini az sev? Yani ölçülü sev demektir. O ölçü söz konusu, onu o şekilde belirle. Belki de buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, o sevdiğin yarın düşmanın olacak. Yani dostluğunuz var, arkadaşlığınız var diye gelişigüzel davranmayın. Birbirinizin yanında efendim zaten Allah böyle bir arkadaşlığı da bozar. Net söyleyeyim. İslam'a göre şekillenmeyen arkadaşlıklar, konuşmalardan, hareketlerden, tavırlardan İslam nizamı ile belirlenmeyen, tayin edilmeyen arkadaşlıklar bir bakarsınız kırk yıllık da olsa, elli yıllık da olsa nihayetinde bozulmakla efendim karşı karşıyadır. Çünkü neden? Af buyurun, özellikle bugün insanların ikili ilişkilerinde var olan bir takım diyaloglar, af buyurun bel altı muhabbetleri, birlikte yanlış yapmalar, yanlış şeyler bakmalar, konuşmalar, efendim yanlış yerlere yürümeler, yanlış yerlerde bulunmalar, bunlar zaten bereketin kalkmasına sebep olan hadiselerdir. Fakat insan birisiyle dost olunca sırlarını açıklamaya başlar. Onunla hiç ayrılmayacakmış gibi bir yaşam içerisine girer. Ona karşı bir takım zafiyetlerini gösterir, ona karşı zafiyetlerini gösterir derken bu zafiyetler neticesinde birbirlerine karşı muhabbetleri azalmaya başlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ki birini sevdiğiniz zaman da ölçülü sevin, dengeli sevin. Haddi aşmayın. Neden? Yarın düşmanınız olabilir. Ve ebgiz diye başlayan rivayetin devamında buğz et, kime? Düşmanına buğz et ama ona da hevlenme. Ölçülü buğz et. Neden? Yarın sevdiğin bir insan olabilir. Yarın pişmanlık duyabilirsin. Yarın o insanla bir anda öyle bir ortamda karşı karşıya gelirsin ve onunla sırt sırta vermek zorunda kalırsın ki söylediklerinden pişman olursun. Biz bunu bugün hayatın her sahasında, her safhasında görüyoruz. Özellikle siyasilerin hayatında görüyoruz. Dün tartıştıkları, dün birbirlerine hakaret ettikleri insanların bugün aynı safta omuz omuza verdiklerini çok net bir şekilde metusanada birbirlerine bulunduklarını görebiliyoruz. Bu bugün böyle. Efendim dün falanca şahsa reddiye yaparken bugün falanca şahsı kişi övebiliyor. Cevap verebilirken bugün övüyor. Yarın tam tersi olabiliyor. Böyle bir efendim kargaşa içerisinde Efendimiz ölçüyü koy buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Neden? Ölçüyü koymak, sevgide dengeli olmak, işte insanları efendim olmaları gereken şekilde davranmakla efendim karşı karşıya bırakmak demektir. Enzilun nase menazilehum. Bugün Falanca çok insan var işte. İlmi üst düzey. Gittiği yerde yüzler binler karşılıyor. Her açıdan söylüyorum. Her sahada sanatçısından olabilir, efendim siyasetçisinden olabilir, kimse artık. Ama gerçekten o kimsenin Allah katındaki değeri nedir? Bu bilinmiyor, bilinemiyor. Bunun bilinmesi de zor. O zaman sevgi ölçülü olacak, muhabbetli olacak. Yeri gelecek eleştirmesini bileceğiz. Öyle dostlarımız olmak zorunda ki bizi eleştirebil-, eleştirebilmeliler. Yani bizle alakalı bir şey söyle, bunu yanlış yaptın diyebilmeliler. E sen kimsin? Sen nasıl böyle söylersin gibi insan kibir kokan ifade ve hareketlerden uzak durması lazım. İstişare hayatımızın merkezinde olması lazım. Öyle insanlar olmalı ki yanlış yaptığımızda kulağımızı çekecek, mecazi anlamda söylüyorum. Yanlış yaptığımızda bizi uyaracak, bak kardeşim bu yaptığın doğru değildir diyebilecek kişilere bizim ihtiyacımız var. Yoksa insan tek başına kaldığında fil hakika yoldan çıkmaya çok müsaittir. Tek başına kalanı kurt kapar. Efendimiz öyle buyurur. Şeytan kapar. Aleykumul cema. Onun için cemaate, topluluğa yapışın. Toplulukla hareket edin. Böyle insanlar hayatımızda mutlaka olsun. İyi dost, iyi günde, kötü gününde yanında olan falan diye birçok tanımlar yapılır. Ya da yok kötü günde belli olur da iyi günde. Bu çok efendim göreceli bunlar tanımlar. İyi dost Allah'a göre kimdir? Çok net bir tarif. Sana Allah'ı hatırlatandır. Sana Allah'ı hatırlatması demek devamlı surette Allah'ı hatırla, Allah'ı hatırla, Allah'ı hatırla demeksi değil. Ne demek? Şeriata muhalif bir iş yaptığında orada bu yaptığın Allah'ın rızasına uygun değil diyebilmeli. Veya bir iş yaptığında doğru bir iş, evet bu yaptığın doğrudur, bunda istikamet üzere olabilmelisin diyebilendir. Senin için dua edendir. Senin için ahiret anlamında talepkar olandır. Efendim, dünyayı bilen üzerinden hayatımızı bugün değerlendirdiğimiz için yine dediğim maalesef ilişkilerimiz de sağlıklı değil. Eşler bugün ayrılıyor, insanlar bugün huzursuz. Dün dost dedik insan, dost dediğimiz insanların bugün kavga ettiklerini, birbirlerine düşman olduklarını, sağda solda birbirlerinin aleyhine konuştuklarını müşahede ediyoruz, mülahaza ediyoruz. Dolayısıyla Efendimiz ölçüyü koymuş. İnsanların yanında, özellikle ben bunu hep ifade etmeye çalışırım. Ne kadar samimi olursanız olun, insanların yanında her şeylerinizi paylaşmayın. Özeliniz olsun, insanların bilmediği özelleriniz olsun. Şerri gizli işin anlamında şer işlemeye teşvik olarak bunu söylemiyorum. Hayır anlamında olsun, şer anlamında olsun. İnsan her sırrını paylaşmamalı. Mesela güzelliklerinizi, iyiliklerinizi öyle buyurur büyüklerden birisi, kıskanın buyurur. Yaptığınız ameli kıskanın. Bir güzellik yaptınız, sadaka verdiniz, ekstra bir namaz kıldınız, onu kıskanın. İnsanlara göstermekten nafile ise kaçının. Şer anlamında hakeza.
Onun için hulasa olarak kıymetli izleyenlerimiz, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ifadesi üzerinden hayatın değerlendirmesini yaparsak gerçekten ikili ilişkilerimiz son derece ölçülü, samimi ve dengeli bir şekilde ilerleyecektir. Kime nasıl davranmamız gerekiyorsa o şekilde davranabilmek bizim için önemlidir. Ama bu, tekrar söylüyorum, bizim hayata bakış açımızdan değil, Allah'ın ve peygamberin, İslam'ın bakış açısından bunu değerlendirmek gerekir. Eğer şahsi olarak kim ne hak ediyorsa ona o şekilde davranıyorum diye bir düşünceye dalarsak, o zaman herkes birbirine karşı hak ettiği şekilde davranmaya kalktığında toplum tam bir fesada sürüklenecek. Mesele Allah katında değerli olana değer göstermek, Allah katında değeri olmayana da değer göstermemektir. Bu da uyanık bir insan olmak ve gerçekten net bir şekilde görmek üzerinden şekillenecektir. Allah Celle Celaluhu enzilun nâse menâzilehum, insanlara efendim menzillerince davranın, menzillerine indirin, nasıl davranması gerekiyorsa o şekilde davranın sözünün hakkını vererek yaşamayı nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu hak etmediği değeri vermekten veya hak ettiği değeri vermemekten insanların bizleri muhafaza eylesin. Kime nasıl saygı, sevgi, muhabbet duymak istiyorsak Rabbim bize o noktada ilham buyursun. Bu çok önemli bir duadır. Allahümme elhimni rüşdi diye dua eder Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunu bize de öğretir. Ya Rabbi doğruyu bana ilham et. Bu o kadar önemli bir şeydir ki hangi insana nasıl davranacağınızı bile Allah Teala size öğretir. Vettekullah ve yuallimukumullah. Eğer siz Allah'ın istediği şekilde yaşarsanız ve yuallimukumullah, Allah size öğretecek. Her şeyi öğretecek. Ticareti de öğretecek. İnsanlarla ilişkiyi de öğretecek. Emin olun, evlilikte problem yaşayan bir insan İslam'ın kurallarına riayet etsin. Nasıl evliliğini yürütme gayreti içerisinde olmuş, nasıl bu noktada İslam emirler vermiş, bunu uygulamaya çalışan bir erkek bir kadın hiç fark etmez. Her kimse bu noktada takva ehli olmaya kalkışırsa Allah onlara öğretecek, neyi öğretecek? Mutluluk yollarını öğretecek. Huzur yollarını öğretecek. Ölçü Allah'ın istediği şekilde yaşamaktan geçer. Allah hepimize bu noktada istikamet ve hayırlar versin diyoruz. Ayağımızı sabit kadem eylesin. Ve ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihina el-Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.